Dostlarım selamlar, yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Elite giden yolda sizlerle beraber bölüm ikiyi çekiyorum şu an. Bu arada geçen attığım videoda çok güzel yorumlar ve çok güzel izlenme gelmiş. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Yorumlara da şöyle bir baktığımızda birkaç tane arkadaşımız bize tavsiyelerde bulunmuş. Hepsini dikkate alacağım ve bir daha bu tarz işlere bulaşmayacağım diyebilirim sizlere. Ama maalesef ki yine bulaştık. Zaten videonun içerisinde bunları size göstereceğim. Bir arkadaşımız demiş ki kral N P C'den atak alma, kitap al, iyi atak veriyor. O int presler için geçerli demiş. Bunu Drake'de birazdan deneyeceğiz ama denemeden önce sizlere ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar videonun başından da görmüş olduğunuz üzere Iron Neck Drop'u aldık. Ben hayatımda ilk defa bu oyunda Iron Neck Drop'u aldım. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, hem yeni server hem de bizim olduğumuz bir partiye geldi Iron Neck. Hem de bizim kendi arkadaşlarımızın arasında pay edilecek bu. Yani hayatım boyunca ilk defa bir seriye başlayayım dedim ve bir anda direkt elit olduk diyebilirim. Çünkü oradan gelecek para bizim oyuna yatırırsak eğer çok ciddi bir karakter oluşturabiliriz. Yani şu an ne kadar ciddi bir karakter? Yaklaşık bir yirmi yirmi beş G B falan gelecek bizlere. Ama ben bunun hepsini oyuna yatırmak istemiyorum arkadaşlar. Yani sonuçta onu çok ufak böyle bir içinden tırtıklamak istiyorum. Kalanını yatırayım diyorum. Yani buradaki miktarı size bırakıyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum beş bin T L geldiyse ben diyorum ki bin T L yatıralım. Böyle bir anket yapacağım. Ankete de katılırsanız çok sevinirim. Şimdi biz geçelim bölüm ikiye. Yani ufak bir açıklama yaptım çünkü başlıktan da göreceksiniz onu. İlk videomuz güzeldi. Umarım ikinci videomuzu da beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet dostlar, an itibariyle artık bugün Switch Premium'u alıyorum ve üzerimizde şu an bunları topladığımız zaman toplamda yüz yirmi yedi M para yapıyor. Ama Switch Premium biliyorsunuz ki iki yüz elli M şu an için. Ve ben de kasadan borç alacağım. Yani kasaya şu an yaklaşık bir yüz yirmi üç M borcumuz olacak ve geçen bölümden de kırk M borcumuz olacak. Onu hızlı bir şekilde ödeyeceğim. üçüncü bölümde veya dördüncü bölümde bu borcumu kapatacağım. İlk önce onu söyleyeyim. Şimdi hemen Switch Premium'u alalım. Şöyle yapıyorum, hemen pusa giriyorum. Bakalım kaç K C'miz var. Hani birazcık artık aldık. Switch Premium üç bin beş yüz doksan. Bir şaka mı yapıyorsun? Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bak ya, şunu çektim. Vallahi bak şunu çektim. Tam borç almıştım. Nerede o? Neredesin kardeşim sen? Abi şunu çektim. Scroll teleport çektim. K C'miz bitmiş. Neyse biz bir G B satalım. Tekrardan geliyorum. Dostlar bir dört yüz K C'miz daha çektik ve geldik şimdi sizlerle birlikte Switch Premium alacağız. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Iron Impact var elimde. Bu kasanın itemi arkadaşlar. Ben sadece şu an kullanmak için aldım. Bunun da hikayesini hemen sizlere şöyle bir video olarak göstereyim. Dostlarım bu yapmış olduğumuz kasa bana ait olan bir kasa değil. İlk önce onun bilgisini vereyim. Ben sadece Quest M S'mi basmak istiyordum artı yediye. Tren almak için para biriktiriyordum. Ama kardeşim dedi ki abi dedi hiç dedi para biriktirmene gerek yok dedi. Ben dedi sana dedi trene hediye edeyim ve ben kendime bir tane kasa yaptım. Gel dedi bunun dedi sonuna dedi bu M S'yi koyalım ve basalım dedi. O yüzden böyle bir upgrade çıktı ortaya. Bilginiz olsun. Şimdi de iyi seyirler.
Kardeşim dedi ki ufak bir upgrade yapalım ve oradan çok güzel bir kar elde ettik. Weapon Breaker artı sekize basabildik ama maalesef ki benim quest itemim yandı artı yedide. Kendisi de bana bir adet Trina bağışlamıştı. Hani gel dedi Trina ile basalım. Ben dedim Trina'sız basalım. Yok dedi, hadi benden olsun dedi. Seriye de ufak bir katkım olsun. Yani mecburen artık kabul ettik arkadaşlar artı yediye geçsin diye ama maalesef olmadı. O da dedi ki kasada dedi bir tane Iron Impact var, onu vereyim sana, şimdilik kullan. Paran olduğu zaman ödersin dedi. Şimdi hemen şöyle bir Switch Premium'umuzu alalım. Arkadaşlar üç bin beş yüz doksan altı coin çekiyorum. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Şöyle üç yüz seksen altı K C'miz daha kaldı. O üç yüz seksen altı K C ile şöyle bir şey yapabiliriz. Pus itemi çekip kasa çarını aktarıp hiçbir şekilde borçlanmam. Bu şekilde düşündüm. Yani içerisinden bir on iki K C falan dızlamış oluyorum. O problem değil. Şimdi şöyle hemen açıyorum abi Switch Premium'umuzu. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi hemen bunu bir kırdırayım. Yes dediğim zaman beni D C ettirecek ve D C oldum. Evet dostlar, premium'umuzu kırdırdık ve şu an oyuna giriş yaptık. Şöyle bir Draki'ye gidelim. Ben tekrardan kayda gireceğim. Bu arada bir şey söyleyeyim, D C flash'ımız oh varmış, tamam.
Dostlar şimdi ilk başta hemen Sweet S C'mi basacağım ve Draki'ye gireceğim. Bakalım ilk başta buffer olarak süremiz ne kadar olacak? Yani buffer mı daha kolay kesiyorum yoksa debuffer mı olarak daha kolay kesiyorum? Ona bakacağım. Daha sonra zaten tekrardan sizlere göstereceğim. Hani buff'a geçtiğimiz zaman. Bu arada üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane de M S'miz var. Hepsine de gireceğiz. Güzel bir bölüm. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden aşağıdan videoya bir like atıp ve hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz efendim. Dostlar şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Bakın geçen videoda bir tane kardeşimiz işte buradaki atak kitabını alma, normal Sundures'te satılan atak kitabını al demiş bana. Şimdi şöyle iki bin on üç atağımız var. Ben bunu siliyorum. Şu an bin üç yüz yetmiş yedi atağımız var. Unutmayın benim kitapla iki bin on üçte atağım. Atağa bastım ve iki bin on üç. Yani Draki'de buraya girdiğiniz zaman, aldığınız zaman atağınızı hiçbir şekilde etkilemiyor ve otuz dakika abi, elli K'ya otuz dakika gayet makbul. Şimdi şuradan bir R P R yapalım. Bu aynı şekilde şeyde de var. Siz söyleyiverin. Monster Stone'a giriyoruz ya M S'lere. Orada da yine bu taktiği kullanabilirsiniz. Dostlar ilk Draki hakkımızdan sadece bir tane shell aldık. Warrior Shell. Şimdi ben bunu kestim ama buffer olarak yani zaman çok uzun oluyor arkadaşlar. Ben bir tekrardan bir debuff olacağım. Bakalım o zaman da ne kadar kısa bir sürede keseceğim. Onu hesaplıyorum. Şimdi bir Maradona gidelim. Dostlar skill barımı dizdim ama lütfen bana hemen bıyık altından gülmeyin. Şöyle çok basit yaptım. Hemen bir ve iki yaptım. Hiç böyle üç dört vesaire diye yapmadım. Çünkü neden? Abi Sweet S C bastık. Ya boşa gidiyor. Zengin değiliz. Şimdi hemen bir başlayalım bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Evet dostlar maalesef ikinci direkt hakkımızı boş geçiyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Daha X Premium diyeyim hatta ya. Aslında oyuna girdim. D C Flash'la girdim. İçeriye de girdim ama şöyle göstereyim. Hani skill'leri sıfırladıktan sonra şöyle gösteriyorum. Şurada skill'leri sıfırlıyorum. Hakkımız maalesef çöp oldu. Ufak bir işim çıkmıştı. Hemen oraya gitmek zorunda kaldım. Şimdi son hakkımız artık bir yarın tekrardan deneyeceğiz şansımızı. Şimdi son hakkımız, bakalım neler olabileceğiz. Hemen şöyle bir gireyim. Dostlar son hakkımızda da hiçbir şey almadan adaya veda ediyoruz. Yani Draki'ye veda ediyoruz. Ya birazcık konsantrem bozuldu. Hani D B'li ilk defa girdim. H P'm az, ne bileyim undim falan az. Ama tabii ki kendimi bir dahaki videolarda toparlayacağım. Ben hiç merak etmeyin. Şimdi M S'lere girelim. Bakalım neler alacağız abi. Çok merak ediyorum. D C Flash'ımız var. Ben yine herhangi bir drop olduğu zaman tekrardan kayda girerim. Bu arada bizim acilen bir tane peri almamız lazım. Dostlar M S'ye girince size şunu gösterecektim. Şimdi bakın buradan kitap basıyorum. iki bin on üç atağım var. Bunu zaten Draki'de de biliyorsunuz. Kitabı buradan siliyorum. Hani bilmeyen kardeşlerim için söylüyorum. Veya abilerim için. Şöyle atağa geldiniz, aldınız, yine iki bin on üç. Yani buradaki amaç hani elli K'ya gayet mantıklı çünkü buradan giderken ben şimdi bütün mobları keseceğim. D C Premium'dan çıkacağım ve X Premium'a geçeceğim. X de lazım bana. O yüzden biraz geç olacak ama olsun. Ben şimdi hemen başlıyorum dostlar. Dostlar şöyle göstereyim. Bir tane Old Amulet of Goddess aldık. Güzel abi, en azından süper parazit için birazcık takımımız oldu. Ya da bunu satarız. Peri de alabilirim abi yani. Şunlar bittikten sonra bakalım kararlaştıracağım. Dostlar şöyle göstereyim. Bir tane de Old Necklace Quickness. Bunu belki kullanabiliriz. Çünkü şuraya geliyor sanırım. Ee, belki bunu kullanabilirim. Bu arada Z altıya geçtik. Yani arka arkaya drop atmadığı zaman biz relok atıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir bosslara gideceğiz. Belki bugün de bir Iron Neck alırız inşallah.
Sadece bizler varız.
I'm walking alone, empty.
Yok yok, o da bizden.
The only thing I can see is my own silhouette.
Hayda, bu da bizde. Hadi güzel bir şey. Bakmadım. Yapma be. Yapma be. Hadi abi, bu da var ya ölmedi gitti ya.
From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
Elinize sağlık.
We are heroes tonight.
Peki. Bizde boş.
Fly up.
Dostlar şöyle size bahsetmiştim. Mage Ring ve Platinum Ring almıştık. Yani şöyle int takısıydı. otuz M aldım arkadaştan. Yani Mage Ring ve Platinum Ring parası mı diye sordum. Daha cevap vermedi ama büyük ihtimal onun için. Hani bilginiz olsun. Videonun içerisinde K S C almıştım aslında ama K S C'ler silinmiş. Hani otuz M nereden geldi diye sorarsanız onun parası. Bak bir daha trade attı. Bir daha verecek galiba. Ha, bir on M daha veriyor. Ha, tamam şimdi galiba tam onun parası oldu sanırım, evet. M payı da geliyor şimdi kanka. M artı P R payı tamamdır. kırk M toplam. Değil mi reis? Teşekkürler. Güzel oldu en azından hani peri alabiliriz belki. Satarsak bunu. Bir bakacağım tekrardan. Dostlar şimdi biliyorsunuz payımızı aldık ve zero beşe geldik abi. Yani dedim ki periyi çekeyim çünkü neden? Premiumumuzu yeni kırdırdık. Hani ne kadar erken yaparsam benim için o kadar iyi. Çünkü ilerleyen günlerde ben hepsinin aynı anda bitip aynı anda almasını istiyorum yani kendimin. Iron Neck'ten de bizim bir bakiyemiz var. Daha satılmamış. Satılmasını bekliyorum. O da satıldığı zaman Valkyrie ve Patoslarımı çekeceğim. Ama şimdi önden bir periyi alayım diyorum. Çünkü neden? Yani M S'ye falan girdiğim zaman ve farm attığım zaman benim çok işime yarayacak. Hemen şöyle bir siteye gideceğim. Sadece dört yüz K C çekebileceğim şekilde bir kırk M'den bir bakiye satacağım. Hemen satıp geliyorum. Dostlar şimdi keşimizi yükledim. Şuradan hemen bir Orayat yazıyorduk sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Orayat yazayım. Bir de bu sürekli bu hata çıkıyor. Şuradan bir abi otuz günlük perimizi çekelim. Çünkü bugün bayağı bir farm da atacağız. Hani elimden geldiği kadar hem kasaya olan borcumu çok hızlı ödeyeyim, hem de Iron Neck gelene kadar belki Valkyrie veya Patoslarımızı da alırız. Hemen şunu şöyle bir Maradon'da kırdırıyorum. Tamam dostlar bulduk vallahi, birazcık geç oldu ama güç olmasın. Orayat otuz günlük abi perimiz geldi. Hayırlı olsun. Nelere giriyorduk? M S'ler. M S'lere gireyim ben. Yine tekrardan bir drop olduğu zaman kayda girelim dostlar. Dostlar şöyle göstereyim. Bir tane int bonus aldık. Tam da relog atacaktık. Relog atalım mı ya sence Kardo? Ne diyorsun? Bir tane daha girelim. Tamam. Dostlar şöyle göstereyim. Bir tane de Old Kekuri Belt aldık. Yani bilmiyoruz ya, biz relog attığımız zaman hep böyle bir drop alıyoruz. Yani bu taktiği size deneyebilirsiniz.
To breathe, but that's alright. Hush.
Dostlar şimdi şöyle bir şey yaptık. Şu alttan da görmüş olduğunuz üzere zaten bir tane M D aldık. Gittik artı sekiz M D aldık. Bunu rep altıya attık ama video kaydını başlattım sanıyordum. Meğersem video kaydını başlatmamışım. Bu arada bu yaptıklarımın hiçbiri yani Silver Gem vesaire olsun, bu upgrade olsun bana ait değil. Ne dediğim gibi yani klanın ortak kararıyla birlikte bana sadece content olsun, içerik olsun, seyir zevkimiz yüksek olsun diye bir destek oluyorlar aslında. Aklınızda bulunsun. Yani benimle hiçbir alakası yok. Sadece benim basmamı istediler. Ben de o yüzden girdim, onlar için basıyorum. M D'yi gittiğimiz yere kadar götüreceğiz. Yine tekrardan şöyle bir tane M D aldık. Bakalım. Tamam. Şimdi basayım mı? Tamam. Onun altına yok, şuraya. Tamam abi. Bu arada yedi olursa A P'si kaç oluyor bunun? Evet. Abi benim internetim mi gitti şu an? Galiba benim internetim gitti. Aynen. Dostlar internetim gitti. Tekrardan. Şimdi abi başlıyorum.
To breathe, but that's alright. Hush.
Evet. Çok iyi abi. Artı yedi. Koydum. Strange mi? Bu arada A P'si kaç olacak bunun? yüz iki A P. Evet. Confirm ton, e, confirm. Basıyorum.
Silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no
Çok iyi abi. Dostlar durum değerlendirmesi yaptık. Dedik ki dokuza gitse daha iyi olur. Hani bizi tatmin eder. O yüzden dokuza atacağız. İnşallah geçer. Şimdi başlıyoruz. Sen de sekize gel. Hemen bir tane tırını alıp seni de dokuza atacağız.
the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting
Yer söyle abi. Direkt mi? O zaman hayırlı olsun kardeşim. Çeto bu işi yapar.
but there's no time for
Dostlar bir relok atıp geldik. Şöyle yine aynı şekilde bir çanta yaptık. Şunu da kenara aldık. Yani dokuza atacağız dedik ama yemedi yani açıkçası. Devam ediyoruz abi. Kardon. Bak sen gel sekize, atalım dokuza seni.
I've been flying from town to town, from London
sekiz seni dokuza atalım kardeşim benim. Ya benim böyle hurafelerim vardı yani. O an ne yaptıysam geçtiyse aynısını bir dahakine tekrarlamak istiyorum. Ya bu da benim hurafem. Direkt basıyorum. O zaman hayırlı olsun kardeşim. Bak yine hep aynı kelimeler. yüz dört A P bir. Basıyorum.
the sky. We are heroes tonight.
Abi ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya? Hayırlı olsun kardeşim benim. Arkadaşlar duruyoruz. Yani şu an bana git dese de duruyoruz abi. Şu artı dokuz rep M D bayağı bir pahalıymış. Yani aslında çok kârdayız şu an. Bunu zaten kendimiz bastık artı sekize. Dedik ki bunu yürütelim. Yanarsa hani hem keyfimizi almış oluruz. Bizi tatmin eder. Ama devam ederse de bununla tekrardan devam edeceğiz. Yine ufak bir çanta yaptık geldik. Bu arada bir tane fabrik yaktım yani şöyle göstereyim. Abi şimdi başlıyoruz. Devam ediyoruz.
dörde mi atayım karedisi? dört, beş, preview. Confirm, enter, ton mu? Tamam, confirm. Atıyorum. Artı altı. Bunu yediye atmaya karar verdik. Karadüz çektik ve üç tane yine fabrik çektik. Abi başlıyoruz. Paramız da bitti. Yani artık nasip kısmet diyoruz. Şöyle altıda kapatalım. Bizim için de çok iyi bir content oldu. Yani videoya güzellik kattı bu upgrade. Böyle devam etsin diyelim abi. Başlayalım. beş, üç. Doğru mudur abi? Preview yok mu abi? Ha, tamam abi. Tek preview'e battık. Baktık abi. yüz A P. Ne yapıyoruz? Confirm. Enter. Ton yok mu? Nice abi. Dostlar şimdi size şunu göstereceğim. Bakın Z dörtte olan kardeşlerimiz varsa ben zaten bunu kayıttan sonra bunların ikisini de banlatacağım. Yani elimden geldiği kadar bunlara ban attırmaya çalışacağım. Bakın isim ne abi? Zulüm. Giriyorsunuz sekiz yüz seksen sekiz K, tamam mı? Buraya kadar her şey çok güzel. Ama bir önünde sekiz M, bak abi görüyor musunuz? Hepsi artı yedi. Ee, yani şu Ramazan mübarek gününde yaptıkları, yani bu kadar mı düştünüz abi, yani bu kadar mı düştünüz? Bu Çardoğan'ın büyük ihtimal. Bak bunu da sekiz yüz seksen sekiz K koymuş. Ya bunların hepsi birlikte yani. Izdırap aynen öyle abi, bak ızdırap, azap, zulüm. Anladın? Zaten bunlara bulaştınız mı gece bunları çekiyorsunuz abi. Izdırap çekersin, azap çekersin sinirden. sekiz M nasıl aldım diye. Aklınızda bulunsun, bunlardan alışveriş yapmayın. Bunu sekize atacağız. Yani nasibimizde varsa alırız. Yine tekrardan aynı taktik. Tamam. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Eyvallah, teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için ama bence yeter yani. Sonuçta ben karışmak istemiyorum ama bence yeter. Dostlar yine biz buraya geldiysek artık tahmin etmişsinizdir. Yani bunu artı dokuza yürüteceğiz dedik. Bakalım gittiği yere kadar atacağız. Gelmezse de artık yapacak bir şey yok ama gelirse de çok tatlı olur. Yine aynı taktiğimizle gidiyoruz abi. Kazamız mübarek olsun. Artı dokuz bizim olsun. Evet. Tamam. Bir preview. Bu Kikuri K K K mı acaba? O değil değil mi? Değilmiş. yüz dört A P. Confirm. Bastım. Son. I. Sen ne diyorsun ya? Ayda. Hayırlı olsun. Vallahi hayırlı olsun. Kanka. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Zaten duydular. Dostlar e, ben zorlana kapattırıyorum artık. Hala devam dediler. on bire kadar devam da. Abi kar cebe yakışır. İki tane dual dokuz M D. Zaten Asas da var bir tane bizim. Altak ona.
Uzun yıllar götürür seni. Bence güzel bir item yani, çok artı on bir bir M D değil ama bence çok güzel bir item. Bence durulur abi. Afiyet olsun. Ya bir sekiz kere yazı tura attık, hep yazı geldi. Bilmiyorum bunu aynı anda yapan var mı? Başka bir yayıncı abimiz, kardeşimiz, hani tanıdığımız var mı bilmiyorum ama relok atıp geldik, her seferinde bastık. Bugün şansımız vardı. Anvil bugün alır, yarın verir. Bugün verdi bize. Yarın alırsa da yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Elite giden yolda bölüm ikinin sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Geçen attığım videodaki tüm yorumları dikkate alarak bu bölümü çektik. Bir hatamız varsa affola, yine yaptığımız hataları yorumlarda belirtirseniz hatalarımızı düzeltmek için elimizden geleni yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Dostlar bu arada seviliyorsunuz. CETOO kaçar.
Civcivi kastı mı, farkını yaptı mı, pelerini taktı mı, herkesi solladı. Evet bu senin çarın, senin hayatın.